Et fiyatlarının sürekli artıyor olması hem vatandaşın hem esnafın cebini yakıyor. Bu durumda müjde ise hükümetten geldi. Başbakan Ahmet Davutoğlu Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nda et ve tüm gıda fiyatlarının yakından takibi ve bu konuda gerekli tedbirlerin gecikmeksizin alınması talimatını verdi.
Et ve gıda fiyatlarından yakınan vatandaşların sesi duyuldu. Başbakan Ahmet Davutoğlu Ekonomi ve Koordinasyon Kurulu toplantısında et fiyatlarının ve gıda fiyatlarının yakından takibi için talimat verdi.
İşler durgun tabii ki. Her seneye göre bu sene çok durgun. Yani etin pahalı olmasından dolayı durgun. Ee, ama tabii piyasaya göre gene bizim işlerimiz iyidir yani fena değil. Ama et çok pahalı. E, vallahi bu şimdi piyasaya baksa bizde biraz daha bu uygun olduğu için fazla tepki yok ama e, millet tabii söylüyor yani et niye böyle bu kadar pahalı, niye böyle çıktı? E, tabii geçen seneden bu seneye göre arada uçurum yüzde yüz. Yüzde yüz. E, haftada bir zam, haftada bir zam, haftada bir zam. E, haftada bir zam olduğuna göre şimdi otuz, otuz beş kırk lira. E, böyle giderse elli lirayı bulur. Kim et yer? Kimse et yemez. Yani mesela biz e, bundan on sene evvel beş liraya koyun kesiyorduk. Şimdi koyun yirmi lira. Tosun ke, e, tabii tos, tosun, e, tabii ki herkes kim kimse memnun değil.
Besici de memnun değil.
Pahalı olduğunu zaten pahalı kendisi de pahalı alıyor. Bir dana bir buçuk liradır. Şimdi bir dana üç buçuk dört lira, dört buçuk lira.
De pahalı, her taraf pahalı. otuz beş milyon gemikli. Burada gemikli yirmi beş milyon.
Neden kaynaklanıyor sizce bu yüksek?
Adam, adam demek ki sürümden kazanıyor.
Et fiyatlarının yüksek olmasından yakınan kasaplar, eti artık zengin yiyeceği olarak tanımlıyor. Kasaplar çareyi hayvancılıkla uğraşan köylü kesime teşvik vermekte buluyor.
Yani fiyatların yüksek olmasının nedeni de bence milletimiz daha artık hayvancılıkla uğraşmadığı için. E, o yüzden dolayı talep hep dışarıdan geldiği için fiyatlar çıkıyor. Bir de Elazığ'da fazla uğraşan bir sektör olmadığından dolayı fiyatlar biraz yüksek. Ama aşağı çekilirse halkımız için daha güzel oluyor.
Et fiyatları da gün geçtikçe artıyor. Yani her gün olmayak üzerine zam gelmiyor. Et de öyle bir şey ki hemen üst üste zam da yapamıyorsun. Bayağı tepki alıyoruz yani.
E, tabii ki vatandaşın tepkisi oluyor. Şu an mesela e, normalde kırmızı et zengin, şu an tam zengin bir kesimine girecek bir fiyatlarda. Yani fakir sofrasında olacak bir fiyatlarda değil. Yani yetkililerden de bunu aşağı biraz çekse çok güzel olur.
Et fiyatları da gün geçtikçe artıyor. Yani her gün olmayak üzerine zam gelmiyor.
Et de öyle bir şey ki hemen üst üste zam da yapamıyorsun. Bayağı tepki alıyoruz yani bu konuda. Ee, devlet teşvik veriyor, teşvik veriyor ama bundan zengin faydalanıyor. İşten anlamayan faydalanıyor. Yani gerçek işin erbaplarına destek vermiyor.
Davutoğlu'nun talimatına göre E S K'larda yani et ve süt mağazalarında yüzde beş indirim yapılacak. Böylelikle vatandaşlar piyasanın yüzde yirmi yedi altında et ve süt alışverişini yapabilecek.
Ete her hafta zam yapmaktan müşterilere karşı utanır hale geldiklerini belirten kasaplar, biz de kırmızı ete her hafta zam yapmak zorunda kalınca müşterilerimize karşı utanır hale geldik. Bence işçi de, memur da, emekli de yüksek maaş almalı. Maaşlar yükseldikten sonra alım gücü de artar, böylelikle problem kalmaz dedi.
Fiyatlar her daim yüksek görünüyor aslında da. Bu Kurban Bayramı'na yaklaşınca biraz daha yükseliyor. Bu da besicilerin bir suçu. Besiciler malları çekiyorlar. Besiciler malları çekince ister istemez kasaplar olarak biz meydana gidiyoruz. Meydanda et almak zorundayız. Et almak zorunda olduğumuz için de yani orada hangi fiyatı sunarlarsa o, o fiyattan alıyoruz. E belli bir karımız var, belli bir onların da firesi var. Firesini çıktıktan sonra e, kar limitimizi koyuyoruz. Tabii elektriktir, kiradır, icardır bu gibi masraflarımızı da üzerine koyarak müşteriye nüksediyor. Bu müşteriye nüksettiği zaman da çok fazla oluyor. Fazla olmasının sebebi ta temelde kaynaklanıyor. Besici de kendi mantığına göre diyor ki şey, yem pahalı, saman pahalı, şu pahalı, bu pahalı gibisinden. Yani e, hükümete, hükümet de bu gibi mesela hükümet de diyor ki besin e, yem ucuz. E, yem ucuz diyor. Ama bu işte bu bayrama yakın olduğu zaman dilimlerinde epey bir maksimal fiyatlar çıkıyor. Yani fiyatlar şu anda yüksek söylüyorlar devamlı. Alım güçleri düşük e, gösteriyor. Yani onlar her daim de esasında şikayetçiler biraz müşterilerimiz sağ olsunlar. Ama tabii onlar da haklı. Biz de bazen utanıyoruz fiyatları söylemekte. Biz de çekiniyoruz. Mesela bir etin kilosu otuz beş kırk liradan bahsettiğimiz zaman yani gerçekten çekiniyoruz yani.